Sebzeci, turfanda bunlar.
Anne?
Bu koku...
<clears throat> Ta ta ta. Bugüne özel yemek. Özel şef Swara Bos'tan size. Peki yemeğin içinde ne var bakalım?
Ne var?
Anneannemin favorisi sebze yemeği ve puri. İkimiz de anneannemin buna dayanamadığını biliyoruz değil mi? Ne kadar öfkeli olsa da önüne sebze ve puri koyarsanız öfkesi geçer. Değil mi?
Kız yuvarlak çapati bile yapamıyor. Ama bak, yemek yapmış. Hıh.
<laughs> Anneanne, ben yirmi birinci yüzyıl kızıyım. Bir şey öğrenmeme hiç gerek yok. Hmm, her şeyi daha doğmadan öğrendim ben. Ve bugün anneannemi mutlu edeceğim. Hmm.
Ay, yirmi birinci yüzyılaymış.
Hmm.
Heh, tanrım söylesene şuna. Sebze düdüklü tencerede yapılmaz. Tencerede yapılır.
Hey Tanrım, lütfen ona söyle. Aşçılık yeteneğin varsa ve yürekten yaparsan düdüklü tencerede ya da normal tencerede yapman fark etmez. Swara en iyisini yapar.
Evet, çok yetenekli.
Hmm.
Peki Şef Bayan Swara Bose, düdüklü tencereyi ne zamandır ocakta tutuyorsun?
Evet, doğru. Hmm, yarım saat kadar.
Ne?
Ha? Ay! Kapat! Altını kapat şunun. Şu kıza bak hele. Şunun yapacağı işe bak. Her gün bıcır bıcır konuşup duruyor. İş bilmiyor ama. Yürü hadi, çekil şuradan.
Kesinlikle anneanne. Sen benim çay bile yapamayacağımı düşünürken ben yemek yapıyorum burada. Bunu rüyanda bile göremezdin sen. Ama gerilmeyin. Sizi aç bırakmayacağım. Ciddiyim. Yemek sipariş ettim zaten.
Ah, Tanrı'ya şükür.
<laughs> Kurtulduk. Hey, bir daha bu hatayı yapmayacağım de bana.
Ee, söz veriyorum. Bir daha yapmayacağım. Şimdi bırak, kulağımı çok acıyor çünkü.
Yürü, temizlen hadi.
Aa!
Ay aman, ne yapmış bu böyle?
Ah. Alo?
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला। या शु।